Yapma Selim Savaş, yanarsın. İncinirsin. <laughs> Evet arkadaşlar, zor Esenceli'den kareler bekleyenlere bakacağız. Yok meşe. Yalnız zemin çok kaygan. Bundan sonra yolumuza katırlarla mı devam ediyoruz?
Oğlum burası zaten çukur ya.
Orası zaten, <laughs> orası zaten katırlık. Sen soldan gel sen.
Ha.
Sen soldan gel.
Olur olur, ben zaten anca geliyorum.
Öbür taraftan.
Yok. Şu an müsait de değilim Ayşe, hadi öptüm.
Saat
See you. Bye bye.
niye su su geriye alayım?
Ne?
WhatsApp'ına bakın biraz.
Bas bas senin. Elipsi. Solda, sağda sağda. Tamam mıyız?
Vay be.
Bu arada
Bizim de jipimiz vardı. <laughs>
bu arada kayıt yapıyor yalnız Selim.
Abi şimdi Esenceli'nin bu onuncu dünyanın en güzel yeri ya burası. O yüzden iki yüz bin lira vereceğim, bir araba alacaksın, gideceksin.
Şu anda şu anda Serkan diyor ki siz o Esenceli'ye giremezsiniz. Alttan yazıyor, görüyorum.
Esenceli'ye giremeyiz. Girdik de çıkabilecek miyiz ona bakacağız.
<laughs> Çıkar mıyız? Yalnız geçen hafta bizim L iki yüzler buraya girdiler. Bayağı bir zor anlar yaşadılar.
H L T lan bu.
Siz, sen hayırdır Serkan Beyaz?
Boru mu? Boru mu? Jokey Ahmet Vurkun.
Şu Serkan'ın uçurumun kenarından çıktığı yer nerede ya?
O aşağı uçup geriye çıktığı yer mi?
Ozan abinin korkarak kaçtığı yer.
Ben benim minibüste buraya çıktım tabii.
Oğlum sen minibüsü şu an bur burayı
Yo, sen daha çok ileri geldin ki.
Geriye geldim.
geçersin ki.
Şu an buraya kadar da gelirdin yani.
Buralar normal yol sana. Yakaladın.
Balatayı yaktığım yer. Tribünü yaktığım yer burası.
Allah Allah, burada mı?
Türbünü yediğin yer burası.
Değil mi?
Bana da soruyorlar, ben de zorlamadım diyorum ama.
Ha, bundan sonra mı başlıyor? Parkur.
Eyvah eyvah.
O ne lan Şahin orada.
Eyvah eyvah, ne görüyorum?
Eyvahlar olsun.
Ne görüyorum Serkan Beyaz?
O ne lan?
Utan utan.
Allah kahretsin.
Ben arabayı nereden atsam aşağı acaba?
Benzin var mı benzin?
Abi nereye kadar gittin diye sormazsam şerefsizim. Abi bir dur hele. Nereye kadar gidebildin abi?
Buraya kadar.
Buraya kadar mı?
He.
Bütün macera bu kadar mıydı?
Aynen.
İyi, Allah yardımcın olsun. Opel'i mahvetmiş adam ya.
Ulan adam transporterın da önüne gitmiş. Corsa alacağım şimdi bir tane.
Vallahi billahi ya.
Ben sana söyleyeyim, Corsa şu yandan iner ha. Benim, benim araba inmez de Corsa iner şuradan.
Oradan in. Oradan buraya kadar dedi ya. <laughs>
Buraya kadarmış kardeş. Ben buraları geçtim.